Merhaba arkadaşlar, Geyik Takım kanalına hoş geldiniz.
Kahramanlık yok.
Bugün Valorant oynuyoruz.
Taktikten sapmayın.
Değil mi Geyik abi?
Evet.
A gibi C mi giriyorlar?
C'de bir var. Yok, bir kişi gördüm.
Ses sensörü aktif.
Var mı da?
Bariyer yerleştirildi.
Kendi base'inde de var.
Tamam. Şey yapmayın hiç ya. Oynamayın. Relax takılalım biraz.
Sky var burada.
Yok burası.
Ah.
Kapıyı aç kaç. Anam.
Burayı kırmaya çalışıyorlar. Ya birden fazla olmayacağını bilsem oynayacağım da.
Kaç var?
Onu kim çaldı la?
Bomba! Güm!
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, bunun ne işi var burada?
Spike yerleştirildi.
yüz yirmi ne ya? Tam kalkan çekmek nedir ikinci tur?
Döndüm A'ya.
Ben de geleyim.
Ya ama.
Ya sağa mı bakayım sola mı?
Sola.
İkisine de.
Dönüyoruz ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Neon H S L.
Tertemiz.
Tertemiz.
<clears throat> E biraz ciddiye mi alsanız artık?
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
Tabii ki ya.
Kimin telefonundan geldi o?
Benim.
O kadar mesaj şeyse kulağını acıtmıyor mu?
Şimdi ölürsen attığın skill'in hiçbir önemi yok.
Neon burada.
Burada da bir tane var.
Bana kör attı.
Ses yaptım abi.
Aradı.
Reyna Felç.
B var. Help me. Why help?
Hepsi benim diyor.
Döndüler. Sustu. Allah.
Bomba!
Oğlum adamı arkalamasınlar lan adamlar. Helal.
Destekle öleceğim.
Helal.
Spike C'de düştü.
<clears throat> Geldik.
Lan bomba niye bana geldi?
elli dört reis.
Gözleri
Kör attım.
Arka gelebilir.
Lan yakınmış ya. O kadar yakın hiç beklemedim.
bir düşman kaldı.
Neon da kutudaydı, nasıl görmedin? Ha, sen bu taraftaymışsın lan. Tamam. Sudan yanında. Şey, hızlı gelirsen alırsın.
Mermi nasıl bitti?
Sen bir kayasın.
Helal.
Bense bir dağ.
yetmiş dört yedi.
altmış beş Reis yedi.
Adamlar oynuyor ya.
Rakip öldürüldü.
Bomba! Ultim hazır.
Spike A'da düştü.
Spike burada.
Spike orada.
Bir tane bizim base var. Base arkan gelebilir base.
Spike A'da.
Base arkan gelebilir base. Değilim mi?
Hmm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kim ya? Sage sen çok yavaş oynuyorsun.
Bela istiyor.
Sage böyle oynanmaz ki. Ulti atmıyorsun, can atmıyorsun.
Spike yerleştirildi.
Kaldır birini. Birini kaldır.
Sage ulti bas, ulti. Shift'in anlamı yok burada. Ulti, ulti bas.
Kaldır Reis'i kaldır.
Görevin daha bitmedi. Ne kaçırdım? Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Biri burada. Bu tarafa.
Bir düşman kaldı.
Burada burada.
O da burada. Kutuda.
Öz öz.
İyi döşemişler.
Pingim çıktı.
Bomba!
Can atsana.
Aha vurdu.
Senin için.
Girin.
Şimdi şey çalayım.
Gir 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 gir.
Dolduruyorum.
Hepiniz girin.
Hareketleri kısıtlandı.
Ona la. Neyden sekti la o?
Kanka sen niye bu tarafa kurdun ki?
Niye gelmesinler diye.
Spike yerinde.
Oğlum orayı bizim tutmamız lazım.
Sensöre takıldı.
Var burada.
Arkadan geliyor.
Tamam.
Arkadan geliyor.
elli beş. Alırsın onu.
Nerede?
Önümde çıkınca. Smoke bitecek şimdi.
Arka gösterme, zaten giremezsin.
Biraz yukarı.
Ölme ölme, gösterme hiç, boş ver orayı, sal orayı.
O yukarıda.
Reyna'ya bıçak atmışım.
Piklemeyin de ölmeyin.
Bura var mıydı?
İki arka.
Peki.
Lan öleceğim.
Atla aşağı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Atladı.
Bir düşman kaldı.
Biri öldü.
Tek tabanca.
At onu.
Ne görecekler?
At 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 onu.
Ne görecekler?
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Bomba!
Sky yerde.
Bomba dostum yolda.
Bir düşman kaldı.
Hepsini duyacağım.
Arkadan ya A'dan ya C'den geliyorlar.
Tek adam kaldı zaten.
O taraftan geliyor işte. Sesi geldi.
Artık oynayamıyorum ben bunu.
Oo, yedik.
A'da düşman.
Av başladı.
Çanta yolda. Bay bay.
Sol var, B tarafı var.
Ekranım gitti.
Öldürdüm.
Reis arkana bak Reis. Koru.
Kendi mekanında.
Beni gören var mı? Öldüm ki. Ekran gitti.
Bariyer yerleştirildi.
Bir düşman kaldı.
Adam buradaymış ya lan. Valla mermim bitti. Tek gitmedi.
Birim istiyorsan arkaya oyna da.
Orada değil, solunda adam.
Var ya.
Adam sen
Ha orada.
Burada kapalı giremez ya, o yüzden bakmıyor.
Deadlock tuttu orayı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Üstten geldi. Gösterme istersen.
Katmana gerek yok. Sen hiç gösterme, hiç gösterme. Pus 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 duvarın kenarına pus. Kaç kaç.
Kaçıyor bu.
Kaçtı.
Sen kaçamazsın ama. Kaçtın mı?
Açıl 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 açıl.
Yok.
Aa, az kaldıydı.
<laughs> Açıl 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 açıl.
<laughs> Az kaldıydı.
Biraz base'e takılıp arkalasak mı ya?
Bomba!
C'ye mi giriyoruz?
Kimse yok herhalde.
Keşke haber verseydim.
Kanka hızlı girersek tutmalar zor.
Keşke haber verseydim. Ultime bir kaldı. Neyse.
Ultim hazır.
Benim de biri vardı kanka. O yüzden.
Ha.
Diğeri tarıyor ama.
Sen mi kalacaksın orada?
Çık şurayı kapatayım.
Ben burada ölürüm muhtemelen ya.
Kapatsana usta bir yeri sen de.
Bariyer yerleştirildi. Sensöre takıldı.
Helal.
Arkadan geliyor A'dan.
Okey.
Kanka biriniz de kapıdan baksın şuraya.
Ben kapıyı kapattım da.
Dolduruyorum.
Şuraya ya.
Okey.
Orada.
Geldim.
Orada.
seksen can çekmedi Reyna.
Gitme gitme gitme.
Yukarıda. Kendi base'i.
Hazır.
Oradan seni nasıl gördü ya? Kapalı değil miydi?
Patladı.
Bir düşman kaldı.
Kaç.
Lan çıkmam lazım.
Çıkarsın çıkarsın. Valogos'tu da. Aa, adam ya.
Dolduruyorum.
Ağaca bakmadım.
Hepsini duyacağım.
Helal lan.
Ağaç gitti. Vandalını ben bir alayım.
Sensöre takıldı.
Ya.
Arkadan geliyor.
Evim var bir tane. İp var.
Arkadan geliyor, dikkat et.
Dikkat dikkat!
Birim hiç gösterme kankam. Gösterme. Yat buraya yat.
Ultim var zaten.
Kanka ulti oyna o zaman.
Ult oğlum pink girdi ya.
Çık oradan.
Kör oldum ya lan. Öldürdü. Neyse patlıyor.
Kaç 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 kaç. Q at kaç, Q at kaç.
Körüm burada mı atayım, içeride mi atayım?
Az önceki gibi at işte.
Ne görecekler?
Arkayı kapattım C tarafını.
Tamam ben buradan bekliyorum.
C tarafını mı kapattın?
Aha.
Ha.
Arkadaşların şeyi vardı ama onlar biraz.
O zaman gelen bana mı gelecek?
Arkadan geliyor. Ya A'dan ya C'den geliyor.
Gel buraya gir. Gel birim.
Solda C tarafı.
Gelsin ya.
Sonlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum.
Bir tane vurdum. Yakaladım, geliyor. Gel baba, gel baba.
Bir düşman kaldı.
Acın son buldu.
Burada benim sağım.
Tamam ya, o kadar şey yapmanıza gerek yok, darlamanıza.
Senin elindeki.
Benim yok.
Fark etmez.
Hoş. Gel Reyna gel.
Oo usta.
Aç burayı. At içeriye bir kör. At. Evet sen de burada değilsin.
Kör.
Hepsini
Kapatacağım Spike'ı.
Yok yok, boş, ağaç boş.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Hepsini
Fark ettim.
Arkadan geliyor. Arkadan geliyor.
Duvar kuruldu.
Bizim birim bir şey atıyor var ya, bir görseniz.
Hareketleri kısıtlandı.
Orayı kapattım herhalde. Yanlış görmediysem. Kapatmışım.
Kapı var bir tane. Kapıya çok yakın.
Allah bomba verdi.
Kendi base'lerini kapattım.
Ah geldi.
İçeride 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 site. Raise site.
Bomba!
Ulti var. Ulti var reis.
Bomba dostum yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulti atmamak için elimden geleni yaptım ya.
Patladı.
Hepsi öldü. Çok güzel.
Yani
O da karşımda çıkınca.
Ne görecekler ki?
A'da düşman.
Phoenix orada bir yerde büyük ihtimal.
Temiz. Ağaç.
La ben giremedim la.
Odin aldım.
Spike A'da düştü.
Sensöre
Arkadan geliyor.
Hepsini duyacağım.
Koru beni. Kuruyor.
Sage ulti atsana Sage. Sage ulti atsana.
Spike kuruldu. Bariyer yerleştirildi.
Kanka onu kapatamadın lan.
Biliyorum.
Neyse.
Denedim de olmadı.
A'da düşman görüldü. Bomba.
Burada girdi. Yukarıdan geliyor, yukarıdan. Reis burada. Vurdum. Baya. Arkana bak. Gelmedi. Geri çıktı.
Ya yüz yirmi. Neon.
E var. E'nin C mi ne var?
Oyalayacağım.
Bir düşman kaldı.
O da yüz yirmi. Hadi be.
Çözemez.
Çözer çözer.
Çözer.
Yapma be.
Neon olmasaydı çözemezdi.
Aldık aldık. S
Tek tabanca.
Ha, patladı la.
Ha, Enayi koş, <laughs> koşmadı mı o?
Koştu.
Koştu koştu. Çözemiyordu ki.
At körünü.
Adam.
Gözlerini kapatalım.
Bir daha.
Girin siz. Bir daha attım.
Phoenix burada, yana yana geçtim. Vurdu.
Ya at bir daha kör. Körüm var mı?
Yok.
Arka var.
C'de düşman görüldü.
Tamam ben buraya bir yattım ya. Sen kur.
Kanka vursana şunu.
Aa gel, arkan geldi, arkan geldi. Arkan geldi. Sen Sage Sage arkan geldi Sage. Orada bir tane olması lazım. Smoke içi bir tane olması lazım.
Dolduruyorum.
Lan vurun lan.
Solunda Sage, solunda Reis, solunda Reis.
Bir düşman kaldı.
Alırsın be.
Lan.
At.
Önünde önünde önünde.
Helal.
Ay ya.
Spike niye bende ya?
Hızlı girelim. Adamlar cevap veremiyor hızlı girince.
At körünü.
At, Spike at.
At körünü.
Spike at. At kanka. Oo, çok kötü oldu.
Ya şunu bir tane adam vuramadım ya.
Spike bende.
Adama bakmadınız ya. Siz hiç bakmadınız ki. Arkadan bir
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyun.
Spike yerinde. Kaçınılmazdı.
Ente.
Ent ent.
Orada bakmadınız bak.
Geldi.
Hiç kimse orada önüne bakmadı.
Ben baktım.
Bakma, baktım ya.
Yok oğlum bakmadı oğlum. Üç kişi, adam üç kişi vurdu. Üç kişi.
Odin çektiler ya. Uzamasın beyler, biz de çekelim de.
Boya. Tamam.
Aynen çekelim.
Yükler. Tamam.
Para.
Fren.
Bana atabilen de yok.
Para.
Yerimde duramam.
Çekin çekin. Çekebildiğiniz maksimum silah ve kalkanı çekin.
Çekeyim mi Odin?
Çek usta çek ya. Adamlar çektiyse biz ne yapacağız?
Ben Odin oynayamıyorum ki.
Odin çekme oğlum sen o zaman.
Ben çekmiyorum, ben oynayamıyorum ya.
Ne yapalım?
Nereye gidiyorsun? Çabuk karar.
Hı?
Nereye?
Bir B denenir ya be.
B.
Ses sensörü aktif.
Girilmez.
Dinlemedeyim.
Denenir.
At körünü. Çabuk at.
Ne görecekler ki?
Bir daha.
Ne görecek?
İçeride attım. Gir.
Girdim. Boş gel.
Seri vur kanka sen de. Vur hemen.
Bende mi bomba? Ha, bende değilmiş.
Vurdum.
Kapat sen de bir tarafı.
Kapattım C tarafını.
Ay solda.
Sensöre takıldı.
Arkadan geliyor. Arkadan geliyor.
Bomba!
Reis ultim var senin, sen şöyle oyna. Ah be arkanız var.
Sky sonlarına sürüklenecekler.
Kanka çok iyi.
Helal be. Helal be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kurtarttırma la onu. Kurtardılar.
Lan.
Ay yanlış oldu. Orada var ya onu yapmasan iyiydi ha.
Yapma be. Yapma be.
Arkanda da Odin vardı. Sen niye gittin onu aldın ki?
Sky burada.
C.
Burada Sky.
Sensöre takıldı.
Usta sen A'da kal, ben döneyim.
Orada sarsıldı.
Girdiler.
Veya dön.
Girdiler. Tekim.
C'ye mi girdiler?
Ha. seksen. No şey ne o?
Bence bunlar buraya vurmayacak ama.
Bomba dostum yolda.
Ben de seni oraya bakıyorum sanıyorum. Hiç göstermeyin.
yüz sekiz reis.
Dönüyor.
Dönüyor.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ay site'den ah ya.
Allah'ım. Allah'ım.
Git oyun hızlı oyna, hızlı oynaman lazım.
Oyna lan oyna oyna.
Tamam orada gel.
Ent ent.
Dedim ya.
Gözleri
Ay tarıyor.
Senin için.
ne görecekler ki?
Al.
Uf fena eziklediler la.
Oo. Bayıldık.
Yakın kanka.
Ayakta kalan son oyun. Spike A'da düştü.
Alırsın lan hadi. Yapma.
Evet. Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.